50. Bölüm. Allah Teâlâ'dan uzaklaşmaya mani olan şeyle ona yakınlaşmayı temin eden şeye dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Senin durumun şu ikisinden birine girer. Ya Allah'a yakın değilsindir ya da ona vasıl olmuş yakınlaşmışsındır. Şayet ona yakın değilsen bu bol nasipten, bu sürekli izzet ve nimetten, bu en büyük kifayet, rahatlık ve zenginlikten, dünya ve ahirette bu nazdan vazgeçmek ve aldırmazlık da ne oluyor? Kalk ve şu iki kanadınla Mevla Celle ve Ala'ya doğru hızla uç. Haram olan şehvet ve hazlarla mübah ve rahat olan şeylerin tamamını terk etmek bir kanadın, şiddetli ve büyük kederlere, kötülüklere ve eziyete tahammül etmek, vuslat ve kurbette muzaffer oluncaya kadar mahlukattan, hevadan, iradeden ve dünyevi ya da uhrevi isteklerden sıyrılmak da diğer kanadın olsun. Bunu yaparsan arzu ettiğin her şeyi bulursun ve senin hakkında büyük izzet ve ikramlar hasıl olur. Şayet sen ihsanın ulaşması, korumanın kuşatması, muhabbetin cezbetmesi, rahmet ve merhametin cömertçe bahşedilmesi yoluyla Azze ve Celle'ye vasıl olan mukarreplerden oldunsa edebi güzelleştir. İçinde bulunduğun duruma aldanma. Hizmetten vazgeçme. Zulüm, cehalet ve acelecilikten ibaret olan asli ahmaklıkta kalma. Teala'nın buyurduğu gibi onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Ahzab 72. İnsan pek acelecidir. İsra 11. Bela anında daha önce terk etmiş bulunduğun mahlukata, hevaya, irade ve seçmeye ve sabır, muvaffakat ve rızayı terk etmeye tekrar yönelmekten kalbini koru. Allah'ın huzurunda gassalin elindeki meyyit gibi ol. Emme çağındaki çocuğun annesinin ya da süt annesinin kucağındaki hali gibi ol. Celle ve Ala'nın dışında bir şey ya da ondan başka zarar veya fayda verecek, bağışlayacak ya da men edecek bir varlık görmezsin. Bela ve eziyet anında insanları ve sebepleri Azze ve Celle'nin sana vurduğu kırbaç gibi gör. Nimet ve bağış anındaysa onun eliyle sana yedirildiğini düşün.